Aha. Halıya bak. Oradan kendini çevirmiş, öyle düz gitseydi var ya. Bak ha, böyle düz gitseydi oraya var ya. Abi komple gitmiş. Bak ha, oradan sanki öyle biri o bu tarafa çevirmiş.
Onun yerine direkt öyle bir
Ha? Ya o bana bak ya. Sana bak, kaç tane hortum? Bir, iki, üç. Bu üç tanesi nereden geliyor? Sen ne diyorsun bırak bırak, sen ne diyorsun? Ben Çardaklı Köy Murat Kom mezrasından Cemal Yaralı. 2 gün önce HES borusunun patlaması sonucu meydana gelen işte bizim mezranın görüntüsü şu anda ortada. Görüyorsunuz. Bunun HES'in bize verdiği zarar, doğal bir afet değildir. Bu şahsi bir afet. Yani sonuçta HES'in verdiği bir zarar. Boru patlamış, işte kaymakamlık geldi, jandarma asayiş kuvvetleri geldi, AFAD geldi, tespitlerini yaptılar. İnşallah bizim zararımızı, ziyanımızı karşılarlar. Artık herhalde şirket mi karşılar, devlet mi karşılar, onu biz bilemeyiz. Yetkililer bilir. İnşallah sonuçta bizi de mağdur etmezler. Bu zarar ziyanımızı karşılarlar. Sonuç ortada. Bizim mezramız komple haritadan silinmiş. İşte evlerimiz, ahır mereklerimiz hep gitmiş. Bizim söyleyeceğimiz bundan ibarettir. İnşallah yetkililer gereğini yaparlar. Bizim de tek tesellimiz, ümidimiz odur. Bu mezrada sekiz hane yaşıyordu eskiden beri. İşte kiminin evi, kiminin ahırı, meregi, 8 haneden ibaretti bu bizim mezramız. Şu anda gördüğünüz gibi veya şekil A'da görüldüğü gibi ne ev kalmış ne arsa kalmış. Komple almış götürmüş. Yani bunu vatandaş kendi gücüyle yapma imkanı mümkün değil. Ahırı gitmiş, evi gitmiş. Bu mezrada 8 hane yaşıyordu. Yazları geliyordu, işte evinde oturuyordu. Yazın burada izinli geçiriyordu. Şu anda ev diye bir şey kalmadı. Ahır diye bir şey kalmadı. Söyleyeceğim bundan ibarettir.
Buradan normalde karşıya mı gidiyorsun? Orada kadar alacak çıkacak ha. Tamam, tamam. Bundan da bir şey var. Bundan sonra olur mu? Yok.